Sevgili seyirciler, şimdi çorap sektöründe faaliyet gösteren Kopuzlar Tekstil Roff Çorap'ın faaliyetlerini öğrenmek üzere İstanbul'dayız. Haberi arkadaşımız Savaş Dayan sizler için hazırladı.
Türkiye'de kaliteli çorap alanındaki boşluğu doldurmak amacıyla Roff markasıyla sektöre güçlü bir giriş yapan Kopuzlar Tekstil, çoraptaki kalitesi ve izlediği fiyat politikasıyla çok kısa bir sürede tüketici tarafından sevilip tercih edilen bir marka haline geldi. Firmanın başındaki isim Mesut Kopuz'la İstanbul'daki çalışma ofisinde bir araya gelerek faaliyetlerini, hedeflerini ve sektörü konuştuk.
Kopuzlar Tekstil e, firmamız yaklaşık bin dokuz yüz seksen yılında kuruldu. Fakat üretime iki bin üç yılında başladık. Çorap imalatına iki bin üç yılında başladık. Yaklaşık altı yüz metrekare bir alanda on altı makineyle bu işe başladık. Şu anda dört bin dokuz yüz beş bin metrekare yüz elli makineyle üretimimize devam ediyoruz. Roff markasıyla Türkiye ve dünyaya çorap satıyoruz. Şimdi biz marka kalite olarak Türkiye'nin en kaliteli çoraplardan bir tanesini üretiyoruz ve en pahalısını satıyoruz. Çünkü bizim ürünlerimiz, çoraplarımız katma değeri yüksek, e, ürünler olduğu için markamızda iç piyasada erkek çorabında en bilindik markalardan bir tanesi.
Firma üretim ve istihdamını artırmak için yatırımlarına devam ediyor.
Benim başında olduğum şirketimde yüz yirmi yedi kişi bizle beraber çalışma arkadaşımız bize destek oluyorlar. Arnavutköy Havaalanı'nın orada on sekiz bin metrekare düz ayak bir fabrika binası inşa ediyoruz. Ee, yaklaşık yedi sekiz ay oranın inşaatı tamamlanır. Oraya geçmeyi düşünüyoruz.
Mesut Kopuz, çorabın ve ayak sağlığının genel sağlık açısından önemine dikkat çekiyor.
Türkiye'de en fazla satılan çorap geri dönüşüm ipliğinde yapılan çoraplar. Geri dönüşüm ipliği de biliyorsunuz nerelerden sağlandığını. Geri dönüşüm ipliğinden yapılan çorapların en fazla satıldığı ülkelerden bir tanesiyiz. Ee, ama bizim tesisimizde en kötü olarak kullandığımız iplik penye ipliğidir. Türkiye'nin belli başlı fabrikalarından satın aldığımız üst kalite iplikler. Bütün vücudumuzdaki bütün hastalıkları ayağımızdan kaparız. O yüzden ayak sağlığı, insan sağlığı için çok önemli bir yerde. Şu anda toplumumuz, Türk insanın bunun çok farkında olduğunu ben düşünmüyorum açıkçası. Ama belli çalışmalarla, belli projelerle, belli metinlerle, işte sosyal medyada olsun, televizyon reklamlarında olsun bunları anlatmaya, duyurmaya çalışıyoruz.
Mesut Kopuz, yerli üretimin güçlenmesi ve dünyayla rekabet edebilmesi için maliyetlerin düşürülmesi gerektiğini ifade ediyor.
Şu anki maliyetlerimizle atıyorum uzak doğu ülkelerinin, Çin'in, Bangladeş'in maliyetleri bir değil. Çünkü onların devletlerin bizdeki olanaklardan daha fazla olanak sağlıyor. Atıyorum yakıtı, arabayı Ö T V'siz, vergisiz kullanıyorlar. Enerjiden e, personel çalışmaya kadar bir sürü Bir sürü olanakları var, kolaylıkları var. Bizim şu anda Çin'le maliyet konusunda kafa tutabilmemiz imkansız. O yüzden bunun için maliyetleri aşağıya çekme açısından belki bir çalışmalar, bir e, projeler olursa daha iyi olur üreticiler, sanayiciler için.
Mesut Kopuz, bugün elde ettikleri başarının sırrını şu sözlerle açıklıyor.
Biz sadece çok çalışan, çok üreten, doğru adımlar atan bir firmayız. Yönetimimizin geneli genç kadrodan oluşuyor. Genç olmamızın verdiği enerji, genç olmamızın verdiği dünyaya bakış vizyonumuz daha farklı olduğu için artı değere geçtik. Yani tabii ki başarımızın sırrı iyi yönlendirilmemiz. Ee, baba bizim her zaman başımızda, bizi çok güzel yönlendiriyor, çok güzel yetiştirdi zamanında. Onların yönlendirmesiyle, etrafımızdaki tecrübeli insanların yönlendirmesiyle ve bize bırakılan e, Roff markasının iç piyasadaki değeriyle bu hepsi birbiriyle bağlantılı bir şekilde ve çok çalışmaktan, çok çalışmakta bunların süsü yani.
Anladım. Evet, evet.
Mesut Kopuz'a son olarak hedeflerini soruyoruz.
Bu şirketi devraldığım yıllar iki bin on dört sonu iki bin on beş başıydı. Ben e, neler yapabilirim? Roff firmasına, Kopuzlar Giyim Tekstil firmasına neler katabilirim diye oturdum düşündüm. Şu anda çoğu hedeflerimizi zaten başardık. Neyi başardık? Roff'u Türkiye'de erkek çorabını en kaliteli hale getireceğiz dedik. Bunu yaptık. E, Roff'un kendine ait büyük bir altı yüz makinelik, yedi yüz makinelik bir tesis olması gerekiyor dedik. Ve onun temellerini attık. Şu anda tesisimiz inşa ediliyor. İnşaatı devam ediyor. Bunun önümüzdeki hedefler tabii ki bitmiş değil. Daha genciz, çalışacağız. Ee, önümüzdeki hedeflerimizde şu anda önümüzdeki üç yılın hedeflerinde yaklaşık on adet parakende mağazası açıp sadece Roff markasıyla erkek ağırlıkta içeride çorap çamaşırın satıldığı e, bir konsept ile bir mağaza açmaya çalışıyoruz.
Konsept oluştu.
Şu anda e, bundaki çeşitimiz mesela sadece çorap olarak üretim yapmıyoruz. Biz boxer ve atlet üretimimiz de var.
Evet.
Bunlara da geçtik. Yavaş yavaş bu konsepti tam olarak bir insanın çorap ve çamaşır ihtiyacını karşılayabilecek konsepte ulaştıktan sonra İstanbul'un belli başlı bölgelerinde on adet parakende mağazası açmayı düşünüyorum birden. Bu da bizim hedeflerimizin, hayallerimizin içerisinde olan bir şey. Sonraki hedeflerimiz tabii ki yüzde elli ihracat, yüzde elli iç piyasa olarak ayırıp ihracat tesisimizle iç piyasa tesisimizi ayırmak, Anadolu'ya bir tesis kurmak. Bu da bizim hayallerimizin arasında. Yani hayallerimizi genciz, hayallerimizi anlatmaya kalksak e, yetmez bize zaman, dakikalar ama çok imkansız hayaller kurmuyoruz ama ulaşılması zor hayaller kuruyoruz.
Güzel, evet.
Onlar bizim önümüzdeler. Ama şu anda adım adım, e, emin adımlarla sağlam basarak hayallerimize ulaşıyoruz tek tek.